Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Aziz dostlar, temel dini bilgiler derslerimize hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde sular bahsini işlemiştik. Yani hangi sudan abdest alınır, hangi sulardan abdest alınmaz ve İslami hükümlere göre temiz sular nelerdir, necis sular nelerdir, bu konuları detaylı olarak işlemiştik. Bu dersimizde de abdestin fazileti üzerine biraz konuşmak istedim. Çünkü abdestin manevi tarafına, abdest niçin alınması gerekir? Biraz bunun manevi taraflarına hep beraber değinelim. Abdest belirli organları usulüne göre yıkamak ve meshetmek suretiyle yapılan temizliktir. Abdest almanın fazileti ve manevi, manevi faydaları hakkında sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Bir Müslüman abdest alırken ellerini yıkayınca elleriyle yaptığı bütün günahlar bağışlanır. Yani bir insan abdest aldığı zaman, ellerini yıkadığı zaman bu niyetle yaptığında ve içinden dua ettiğinde, mesela abdest alırken dualar vardır. Abdest duaları Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu abdest dualarını okumuştur. Ve dolayısıyla bir insan abdest alırken ellerini yıkadığı zaman eliyle işlediği günahlar af olur. Yani buradaki e, mana biraz manevi bir, mecazi bir manadır. Yani elbette ki burada e, büyük günahların affı ya da kesin bir şekilde affolur diye bu şekilde değil de bu bir hem teşvik mahiyetinde hem de ciddi manada insanın tevbe ve istiğfar yapması için bir vesiledir, bir sebeptir. Yüzünü yıkayınca gözleriyle işlediği günahları affolur ve evet, başını meshedince kulaklarıyla dinleyerek işlediği günahları, ayaklarını yıkayınca da ayaklarıyla yürüyerek işlediği günahları bağışlanır buyurmaktadır. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada abdestin manevi faziletine bir işaret etmiş bulunmakta. Diğer bir hadis-i şerifte ise sizden biriniz eksiksiz olarak abdest alır, sonra da Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh derse cennetin sekiz kapısı ona açılır, dilediği yerden cennete girer. Yani bir insan abdest aldıktan sonra bu kelime-i şehadeti getirirse o zaman sekiz cennetin kapısı o kişiye açılır ve istediği kapıdan içeri girer. Bu bir teşvik mahiyetinde yine hem burada e, imanı tazelemek hem de vücudu temizlemek vardır. Dolayısıyla abdest insanın zahiri olarak temizlenmesi ama bununla beraber manevi olarak da kendini temiz hissetmesine sebep olur.
Abdestin sağlığımız yönünden de pek çok faydaları vardır. Abdest alan bir Müslüman çevresiyle her zaman temas halinde olup kirlenen organlarını sık sık yıkayıp temizler ve böylece pislikten meydana gelen birçok hastalıktan da kendisini korumuş olur. Mesela insanlarla tokalaşıyoruz, ortamlara girip çıkıyoruz ya da toplu taşıma aracı kullanıyoruz. Ellerimizi dokunduğumuz her yerde muhakkak bir bakteri, bir mikrop kapabiliyoruz. Dolayısıyla bir insan e, günde beş vakit kendisini temizlediği zaman, e, abdestini aldığı zaman hem elleri hem yüzü hem ayakları yıkadığı zaman bir insanın ayağının kokması biraz daha azalır. Dolayısıyla bir insanın temizliğine zahiri olarak dikkat etmesi o kişinin manevi olarak da kendisini temizlemesine de bir vesile olacaktır. Yani bir insan, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle de buyurmaktadır. Öfkelendiğiniz zaman ayaktaysanız oturun, oturduysanız kalkın abdest alın. Abdestiniz varsa iki rekat namaz kılın diye öfke anında bunları bize tavsiye etmiştir. Şimdi diyeceksiniz ki öfke geldiği zaman akıl beyni terk ediyor. Evet, bu durum da var. Yani bir insan öfkelendiği zaman o öfkesinin etkisinden kaynaklı olarak kendisinin belki normal zamanlarda hiç yapmayacağı davranışları sergileyebiliyor ya da çok kırıcı sözleri sarf edebiliyor. İşte bu durumda Peygamberimizin bu tavsiyesi bizim için çok önemlidir. Yani bir insanın bu noktalarda, yani hem öfke anında bunlara dikkat etmek ve abdest almak mesela bu hem öfkenin geçmesine sebep olur hem de öfke anında kimseye zarar vermemesine sebep olur. Bu açıdan çok önemli bir konudur. Bir de kıymetli dostlar, mesela hepimiz zamandan şikayetçi oluruz. Zamanımızın yetmediğinden dolayı hep şikayetçi oluruz. İşte burada abdestli olarak günü geçirirsek, yani her zaman abdestli olmaya gayret edersek o zaman zamanımızın bereketlendiğini de hissetmeye başlayacağız. O yüzden gün içinde kendimizi öyle bir alıştıralım ki her zaman abdestli olalım. Çünkü abdestli olmak, abdestli gezmek o insanın şeytan ve nefsin vesveselerine karşı biraz daha güçlü olmasına sebep olur. Bir de abdestli olduğu için mesela caminin yanından gidecekse ezanı duyar duymaz gider namazını kılar. Çünkü abdesti vardır. Ama abdesti yoksa şeytan ve nefis ona şunu söyleyebilir. Ya şimdi ezan okuyor ama sen camiye girme, zaten abdestin yok, gider evde kılarsın deyip insanı vesveseyle camiden uzaklaştırabilir. Ya da ezan okunduğu vakit ya zaman geniş daha var vakit diye bu tür vesveselerle namazı geciktirmemize sebebiyet verebilir. İşte o yüzden İnsanın her zaman abdestli olması ve abdestli bir şekilde normal işlerini de yapması hem zamanın bereketlenmesine hem yaptığı işten hayır ve bereket almasına sebebiyet verir. Kıymetli dostlar, bu noktada abdest çok önemlidir ve bir insan bunu alışkanlık haline getirdiği zaman, mesela her zaman abdestli olmaya gayret ettiğinde, sabah abdestini alarak evden çıktığında, gün içinde de hep buna dikkat ettiğinde bir süre sonra artık bu onun için bir e, huy şekline dönüşür, güzel bir davranışa dönüşür ve her zaman abdestli olmaya gayret eder. Abdestsiz olduğu zaman kendisini rahat hissetmez. Bu durumlar söz konusudur. Şimdi ulemanın, bazı alimlerin hayatına baktığımızda kendilerinin yataklarının yanına bir tuğla koymaları, uykudan uyandıkları an o tuğladan teyemmüm alıp daha sonra gidip abdest almalarına biz zaman zaman kitaplarda okuyarak şahit oluyoruz. Buradaki sebep ince düşüncedir. Yani ince manevi bir düşüncedir. Ve dolayısıyla böyle güzel hareketler, böyle güzel davranışlar o insanların hem imanının tatlarını almasına, hem ibadetlerinden huzur bulmalarına, hem de kulluğunu daha güzel, daha bilinçli yapmasına vesile olur. O yüzden abdestli olmaya ve abdestimizi güzel bir şekilde almaya özen gösterelim. Çünkü temizlik imandandır buyuruyor Peygamberimiz. Bir insan nasıl ki bedenini güzel ve temiz tutuyorsa aynı şekilde kalbini de kötülüklerden, kötü düşüncelerden, hasetten, kibirden, nefretten ve her türlü kin ve buğzdan kalbini de temiz tutması gerekir. Hele Müslüman kardeşine karşı asla ve asla böyle düşünceleri kalbine yerleştirmemesi lazım. Aziz dostlar, bu dersimizin de bu şekilde sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abdestin faziletlerinden bahsettik ve abdesti niçin almamız gerekir? Abdestin manevi taraflarına değindik. Bir sonraki derslerimizde ise abdestin farzlarından konuşacağız. Yani abdestin farzları nelerdir? Sünnetleri nelerdir? Abdest nasıl alınır? Bu konuları detaylı olarak sizlerle işlemeye gayret edeceğiz. İzlediğiniz için Allah sizlerden razı olsun. Yeni derslerden haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda kanala abone olmak zaten ücretsiz bir durumdur. O yüzden rahatlıkla abone olarak ve bildirim zilini açarak bu şekilde kanalı takip edebilirsiniz. Ayrıca bu videoları beğenip paylaşarak başka insanların da görüp istifade etmesine vesile olabilirsiniz. Allah sizlerden razı olsun. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.